İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 30 Aralık 2022 Cuma ETV Ana Haber başlıyor. Ne güzel ki ülkemizde şehitlerimiz unutulmuyor. Kayseri'nin Bünyan ilçesi Akmescit kasabasındaki öğretmen ve öğrenciler aziz şehitlerimizin isimlerini sınıflara verdi. Kayseri'nin Bünyan ilçesi Akmescit kasabasındaki Garip Altemel İlk Ortaokulu'ndaki sınıflara şehitlerimizin isimleri verildi. 12 derslik bulunan okulda şehit polis, asker, savcı ve öğretmenlerin isimleri verildi. ETV Kayseri mikrofonlarına konuşan Bünyan İlçe Milli Eğitim Müdürü İlker Akdoğan, Şehitlerimizi Yaşatıyoruz projesinin oldukça anlamlı olduğunu söyleyerek birçok okula örnek olacağını ifade etti.
Garip Altemel okulumuzun başlatmış olduğu Şehitlerimizi Yaşatıyoruz projesi hakikaten çok anlamlı bir proje. Okulumuzda bütün sınıflara şehitlerimizin isimleri verilerek onların aziz hatıralarını yaşatmak ve ayrıca çocuklarımıza bağımsızlık ruhunu aşılamak için başlatılmış bir proje. Bu projelerde emeğe geçen okul yöneticilerimize, öğretmenlerimizi tebrik ediyorum. İlçemizdeki okullarımızda projelerimize destek veren ilçemiz kaymakamı Sayın Turgut Gülen'e, il müdürümüz Sayın Ayhan Telte'ye şükranlarımı arz ediyorum. Projemiz birçok okullarımıza örnek olacak bir proje.
Garip Altemel İlk Ortaokul Müdürü Eyüp Bozbay da aziz şehitlerimizin hatırasını yaşatmak adına bu projenin hayata geçirildiğini söyledi.
Aziz şehitlerimizin hatıralarını yaşatmak amacıyla okulumuz öğretmenleriyle birlikte böyle bir proje düşündük. Amacımız öğrencilerimize, gençlerimize milli bir şuur aşılamak. Bu vatanın nasıl kazanıldığını, bağımsızlık ruhunu, birliğimizin ve beraberliğimizin teminatı olan bayrağımızın kazanılmasında, bağımsızlığımızın devamında şehitlerimizin rolünü anlatmak istedik. Bu minvalde yapılan bir çalışmaydı.
Garip Altemel İlk Ortaokul Müdür Yardımcısı Furkan Soyçopur da yaptığı açıklamasında öğrencilere milli şuuru kazandırabilmek adına böyle bir uygulama yaptıklarını ifade etti.
Kıbrıs şehitlerinden başlayarak 2015-2016 devam eden Hendek Barikat operasyonları ve diğer operasyonları Türk ülkemizin yaptığı, orada şehit olan kahramanları projemize dahil ettik. Projemizde Cumhuriyet Savcısından askerimiz, polisimiz, öğretmenimize kadar pek çok alanda mücadele eden kahramanları burada andık. İlaveten çalışma grubu oluşturduk öğrenci arkadaşlarımızla beraber. Öğrencilerimiz de burada. O çalışma grubu da diğer öğrencilere sunum yaparak buradaki kahramanların nerede nasıl şehit olduğunu, şehitlik kavramının dini boyutu, toplumsal anlamı nedir? Bu milli bilinci, milli ruhu yansıtmaya çalıştık.
Okul müdür ve müdür yardımcısı ile birlikte Şehitlerimizi Yaşatıyoruz projesine imza atan öğrenciler de duygu ve düşüncelerini ETV Kayseri mikrofonlarına aktardı.
Bizim için önemli bir kavram olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlarım için de.
Onları anmak bize düşer. Tabii ki de hocalarımıza, öğrencilerimize.
Okul müdürümüze ve müdür yardımcımıza teşekkür ediyoruz.
Öğretmenlerimin, müdürümün, müdür yardımcımızın bana bu görevi verdiği için çok teşekkür ediyorum.
Şehitlerimizi yaşatmak bizim için çok güzel bir şey, sevinç.
Biz de onlar işte saygıyla anmamız gerekiyor.
Emeklilikte yaşa takılanlar emeklilik hakkını kazanmak adına doğum borçlanması veya askerlik borçlanması yapacaklar. Peki ne kadar ücret ödeyecekler? İşte ayrıntılar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın emeklilikte yaşa takılanlar için verdiği müjdeli haber üzerine bir an önce askeri borçlanmasını veya doğum borçlanmasını yapmak üzere kolları sıvayanlar için sayılı saatler kaldı. Ancak halen askerlik ve doğum borçlanmasını yapılandırmayı düşünen ancak ne kadar ödeyeceklerini bilmeyenler için EYT Kayseri Derneği Başkan Yardımcısı Mehmet Göksu rakamları açıkladı. ETV Kayseri ekranlarında yayınlanan Bilirkişi programının canlı yayın konuğu olan Mehmet Göksu, borçlanma ücretinin günlük 70 TL, aylıksa asgari ücretin %32'si kadar olduğunu söyledi.
Doğum borçlanması ve askerlik borçlanmasındaki maliyet asgari ücretin %32'si ödeniyor. Yılbaşından sonra asgari ücretin artacağını düşünürsen %32'si de neye tekamül ediyorsa onu ödeyecek. 2022'yi konuşalım biz. 2022 için günlük 70 lira, 69 küsur 70 diyelim. O da aylık 2070 lira. Çarptığımız zaman bir yıllık maliyeti 24.480 falan yapar. Bir yıllık. Doğum borçlanmasında da bir çocuk için 49 bin lira. Bunu 2 ile çarptığın zaman 49 bin lira.
49 yani eski para 50 milyar.
1697 kusura bakma. 49 bin, 49 bin, 50 milyar. Bir çocuk için. Şimdi 2 yıl borçlanıyorsun bir çocuk için. 2 yıl çarptığın zaman 24 küsürü, o da 49 bin yapar.
Anladım. Ha, yıllık o zaman aylık 2 liraya mı gelir?
Yıllık. Yıllık 24.500'e falan gelir aşağı yukarı.
Yani 12 ay çarpı 2 dediğimizde aylık o da 2070 lira.
Şimdi aylık 2070. Aylık 2070. O şöyle, asgari ücretin biliyorsunuz 6471 çarpı 32 dediğin zaman o da ne yapar?
2070 yapar. 2070 aylık, bir aylık askerlik borçlanması veya doğum borçlanmasının maliyeti.
İkisi de aynı rakam o zaman.
Aynı rakam. Asgari ücretin %32'sine tekamül ediyor. Asgari ücret kaç olursa onun brütünün %32'sini prim olarak yatırmamız gerekiyor. İki çocuklu bir borçlandığı zaman 99 bin olur. Üç çocuğu için borçlanırsa 149 bin lira 2022 için borçlanması lazım. Bu 2023'e geldiği zaman asgari ücretin artış oranında bu artacağını %54 artacaktır. Bu yığılmadan az önce başkanımız bahsetti. Yığılmanın temel nedeni bu. Bir birde müracaat ettiği zaman %54'lük bir artıştan borçlanma maliyeti de artacak.
Karı koca arasında evlenmeden önce imzalanan mehir senedinin hukuki boyutunu hiç merak ettiniz mi? Ayrıntılar haberimizde.
Karı koca arasında evlenmeden önce imzalanan mehir senedinin hukuki boyutunu Kayseri Baro Avukatı Ozan Bülbül ETV Kayseri mikrofonlarına anlattı. Bülbül, mehir senedinin bağışlama kararı ile bağlandığını söyleyerek yalnız başına yapılmış olan senetler tek başına anlam ifade etmemekte olup tapuya gidip tescili yapılması gerektiğini vurguladı. Avukat Bülbül, tescile tabi tüm taşınırlar eğer taşınmaz bir tapu siciline kayıtlı değilse taşınır hükmüne tabi olduğundan yazılı şekil şartı bağışlama yeterli olacaktır dedi.
Ben Avukat Ozan Bülbül, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Şu anda da Kayseri Barosu'na bağlı olarak avukatlık mesleğini ifa etmekteyim. Mehir kelimesi İslam hukukundan günümüze gelmiş ve halen de uygulanmakta olan bir kültürel, bir hukuki kavramdır. Mehir, İslam hukukuna göre erkeğin kadına evlenirken veyahut evliliğin sona ermesiyle birlikte vermeyi taahhüt ettiği, vaat ettiği mal veyahut paralardır. Türk Medeni Kanunumuzda ise mehre yönelik olarak herhangi bir özel bir düzenleme bulunmamaktadır. Mehir kendi içerisinde mehri muaccel ve mehri müeccel olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Mehri muaccel evlilik birliğinin kurulmasıyla birlikte talep edilebilir hale gelirken mehri müeccelin talep edilebilmesi için mutlaka ve mutlaka evliliğin sona ermiş olması gerekir. Bu evlilik boşanma yoluyla sona erebileceği gibi aynı şekilde ölüm ile de sona ermesi mümkündür. Mehir senedi ise az önce tanımını yapmış olduğum mehri müeccele denk düşmektedir. Hukukumuzda özel bir düzenlemesi bulunmayan mehir, bağışlama hükümleriyle karara bağlanmaktadır ve bağışlamaya ilişkin hükümler bu yargılamalarda uygulama alanı bulmaktadır. Hukukumuzda bir bağışlama vaadinin geçerli olabilmesi yazılı şekil şartına tabi tutulmuştur. Ancak burada önemli belirtmek gerekir ki bağışlanan yahut bağışlanması vaat edilen şey bir taşınmaz veya ona bağlı bir hak ise mutlaka ve mutlaka kanun koyucu burada resmi şekil şartını aramaktadır. Yani bu demek oluyor ki yalnız başına yazılı olarak yapılmış olan senetler tek başına bir anlam ifade etmemekte olup mutlaka ve mutlaka tapuya gidip tescili yapılması gerekmektedir. Aksi halde kanun koyucu bunun arkasını durmamaktadır.
Yine önemli belirtmek gerekir ki eğer taşınmaz bir tapu siciline kayıtlı değilse taşınır hükmüne tabi olduğundan yazılı şekil şartı bağışlama için yeterli olacaktır. Ve yine belirtmek gerekir ki araçlar ve motosikletler, yani tescile tabi tüm taşınırlar yine aynı şekilde bağışlama vaadinin geçerli olabilmesi için resmi şekil kuralına tabidir. Muhakkak gidip gerekli işlemlerin yapılması gerekmektedir.
İncesu Belediye Başkanı Mustafa İlmek, bugüne kadar belediyede görülmemiş bir bütçe tutturduklarını belirterek belediyenin borcu olmadığını açıkladı. İncesu Belediye Başkanı Mustafa İlmek, katıldığı bir televizyon programında belediyenin maddi durumuyla alakalı açıklamalarda bulundu. Başkan İlmek, mevcut duruma bağlı olarak alacaklarıyla karşılaştırıldığında belediyenin borcunun olmadığını belirtirken, 2022'nin Aralık ayı ile beraber belediye adına mutlu eden bir sonuç aldıklarını vurguladı. Emlak Müdürlüğü'nün etkin hale getirildiğini sözlerine ekleyen İlmek, İncesu Belediyesi'nin 7 milyon 378 bin lira alacağı olduğunu belirtti. Paranın da bir ay içerisinde tahsil edileceğini ifade eden Başkan İlmek, mevcut belediye borcunun 6 milyon 700 bin lira olduğunu söyledi. İlmek son olarak alacağımızla borcumuzu kıyasladığımızda yaklaşık 678 bin lira gibi alacaklı durumdayız. Yani İncesu Belediyesi şu an borçlu değil ifadelerini kullandı. TÜİK, Kasım ayı ihracat rakamları açıklandı. Kayseri Kasım ayında 323 milyon 87 bin dolarlık ihracat gerçekleştirdi.
Türkiye İstatistik Kurumu Kasım ayı ihracat rakamları açıkladı. Açıklanan verilere göre Kayseri'de Kasım ayında 323 milyon 87 bin dolarlık ihracat gerçekleştirilirken 11 ayda 3 milyar 577 milyon dolar ihracat yapıldı. Kayseri Ticaret Odası Başkanı Ömer Gülsoy, Kasım ayı ihracat rakamlarına ilişkin yaptığı değerlendirmede 2021 yılı Kayseri ihracat rakamları Kasım ayı 335 milyon 783 bin dolar iken 2022 yılı Kasım ayında 323 milyon 87 bin dolar olarak gerçekleşmiştir. Ocak-Kasım döneminde artış oranı ise geçtiğimiz yıla kıyasla %10,04 oranında artmıştır, diye konuştu. Kayseri'nin Kasım ayındaki ithalatı ise 137 milyon 170 bin dolar oldu. 2022 yılı Kasım döneminde birinci ihracat pazarı Almanya, Irak, ABD, İsrail, Birleşik Krallık, İtalya, Romanya, Polonya, Belçika ve Fransa oldu. Kayseri ihracatının sektörler bazında analizini yapan Başkan Gülsoy, Türkiye İstatistik Kurumu'nun belirlediği sektörlerden demir ve demir dışı metaller, mobilya, kağıt ve orman ürünleri, elektrik ve elektronik, çelik, kimyevi maddeler ve mamulleri, madencilik ürünleri, iklimlendirme sanayi gibi sektörlerde artış yaşanırken, tekstil ve ham maddeleri, hububat bakliyat, yağlı tohumlar ve mamulleri, halı, su ürünleri ve hayvansal mamuller gibi sektörlerinde azalış gerçekleşmiştir dedi.
KayseriBüyükşehirBelediyesi 2022 yılında kırsala 446 milyon 267 bin TL yatırım yaptı.
Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı aracılığı ile gerçekleştirdiği çalışmalarda 1 ve 2. kat asfalt sathi kaplamaları, yine yollara kar siperleri ve korkuluk ile sanat yapıları, yol geçişlerine korige boru, yol çizgisi, trafik levhası, yol bakım onarım çalışmaları, kilit parke hizmeti, çocuk oyun parkları, mezarlık duvarı, halı saha, sosyal tesis, kamelya, bank, masa ve sandalye gibi pek çok hizmeti gerçekleştirerek merkez ile kırsal arasındaki farkın giderilmesi yönünde katkı sağladı. Kayseri'de yerel yönetim faaliyetlerini gerçekleştiren Büyükşehir Belediyesi, ilçe mahallelerinde kilit parke yapımında adeta sınırları zorlayarak bir yıl içerisinde 1 milyon metrekarenin üzerinde kilit parke yapımı gerçekleştirdi. 2022 yılında toplam 1 milyon 249 bin 683 metrekare parkeyi mahallelerle buluşturan Büyükşehir Belediyesi, mahalle sakinlerine temiz ve konforlu bir ulaşım imkanı sağladı. Kırsaldaki yol, parke, altyapı gibi hizmetlerin yanı sıra sosyal donatılara da önem veren Büyükşehir Belediyesi, 2022 yılında çocukların hoşça vakit geçireceği 140 adet çocuk oyun parkı, gençlerin spor yaparak sağlıklı kalacağı 46 adet halı saha ve yetişkinlerin de sosyalleşeceği 143 adet sosyal tesisi malzemeleriyle birlikte hizmete açarak kırsal mahallelere sundu. Öte yandan çeşitli amaçlarla kullanılması adına 10.012 adet kamelya, bank, masa ve sandalye de yine Büyükşehir Belediyesi tarafından kırsal mahallelere tesis edildi. 2022 yılında gerçekleştirilen söz konusu hizmetlerin mali karşılığı 446 milyon 267 bin TL olarak gerçekleşti.
KocasinanBelediyesi 2022 yılında 4606 ton kağıt karton atığı geri dönüştürerek 78.313 ağacı kurtardı.
KocasinanBelediyesi 2022 yılında 4606 ton kağıt karton atığı geri dönüştürerek 78.313 ağacı kurtardı. Son 7 yılda ise 33.415 ton kağıt karton atığı geri dönüştürerek 662.388 adet ağacın kesilmesini önledi.
AYÇEV aslında ambalaj atıklarının geri dönüşümü, bertaraf edilmesi ve ambalaj atıklarının yeniden ekonomiye kazanması noktasında kurulmuş bir tesis. İşin nihai tarafında baktığınız zaman ülkemiz için, şehrimiz için ekonomik getirisi olan bir tesis. Ama bir diğer taraftan baktığınızda da çevreci bir tesis. Özellikle bazı ambalaj atıkları, plastik, naylon, cam atıklar gibi atıklar, çevreye verdikleri zararlar, tahribatlar hele hele uzun yıllar boyunca kolay kolay tabiatta kaybolmamaları, tabiatta kalmaları ciddi bir sorun. Böyle baktığımız zaman bizim ciddi bir kazanımımız var. Hem ekonomik bir kazanımımız var hem de çevreci bir kazanımımız var. Bunun daha ötesinde bir şey var. Biz belediye olarak biliyorsunuz ağaç dikiyoruz, yeşillendiriyoruz ki Kocasinan Belediyesi olarak en önem verdiğimiz işlerden bir tanesi. Ciddi manada her yıl yüz binlerce Sayılarla ifade edilen ağaçlandırma çalışmaları yapıyoruz. Ama bununla birlikte özellikle diktiğimiz ağacın yarısı kadar da kazandığımız kayçe vasıtasıyla, geri dönüşüm vasıtasıyla bu ağaçların kesilmesine engel olduğumuz gibi bir rakam ortaya çıkıyor. Bu da herhalde ekonomik kazanım kadar çevreci kazanım, yeşil adına kazanım çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Melikgazi Belediyesi eğitim programları kapsamında belediye personellerine iş sağlığı ve güvenliği eğitimi verdi. Melikgazi Belediyesi hizmet içi eğitim programları kapsamında belediye personeline iş sağlığı ve güvenliği eğitimi verdi. Çalışma arkadaşlarının sağlığı ve güvenliği için bu eğitimi başlattıklarını söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, hem belediye personelimizi hem de sahada çalışan teknik personelimizi iş yerlerinde sağlıklı ve güvenli bir ortam temin etmek, iş kazalarını ve meslek hastalıklarını azaltmak, çalışanları yasal hak ve sorumlulukları konusunda bilgilendirmek, çalışanların karşı karşıya bulundukları mesleki risklerle bu risklere karşı alınması gereken tedbirler konusunda da bilgilendirdik diye konuştu. Palancıoğlu ayrıca verilen eğitim sayesinde oluşabilecek risk ve kazanın önüne geçilebileceğini belirtti. Talas Belediyesi öncülüğünde Kayseri Üniversitesi ve Orta Anadolu Kalkınma Ajansı işbirliğiyle hayata geçirilen Talas Süt Evi projesi ürünlerinin yer aldığı satış merkezi hizmete açıldı. Talas Belediyesi öncülüğünde Kayseri Üniversitesi ve Orta Anadolu Kalkınma Ajansı işbirliğiyle hayata geçirilen Talas Süt Evi projesi ürünlerinin yer aldığı satış merkezi hizmete açıldı. Satış merkezinde kaşar peyniri, beyaz peynir, salamura peynir, süt, yoğurt, kefir ve tereyağı gibi süt ürünlerinin yanı sıra ayçiçek yağı, aspir yağı, yumurta gibi temel gıda maddelerinin satışı yapılıyor. Yeri Talas Belediyesi tarafından temin edilen Yeni Doğan Mahallesi Bilge Kağan Caddesi TOKİ Konutlar önündeki Kayu Safiye Çırıkçıoğlu Ürün Sunum ve Satış Merkezi'nin açılışını Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın ve Kayu Rektörü Profesör Doktor Kurtuluş Kara Mustafa gerçekleştirdi. Burada kısa bir değerlendirmede bulunan Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, Kayseri Üniversitesi ile kamu yararına projelere ortak olmaktan duydukları memnuniyeti belirterek burada satılan ürünler üniversitemiz tarafından hazırlandığı için son derece güvenli ve hijyenik. Bu ürünlerin vatandaşımıza sunulmasından dolayı mutluyuz dedi.
Burada yapılan ürünler son derece güvenilir olduğu için üniversitemizin öğretmenleri ve öğrencilerin yaptığı için biz de son derece vatandaşımıza sunarken keyifle sunuyoruz.
Konuşmaların ardından satış merkezinin kurdelesi kesildi.
Allah bismillah. Evet.
Efendim şimdi de Kayseri ve çevresinde son 24 saat yaşanan asayiş olaylarından derlediğimiz haber turunu izleyelim.
Kayseri Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi Mali Suçlar Büro Amirliği ekipleri çalışmalarını sürdürüyor. Polis ekipleri kent merkezinde bir petrol istasyonunda 3 adet sahte 100 TL banknot ile alışveriş yapıldığı bilgisi üzerine harekete geçti. Olayda kullanılan aracı tespit eden ekipler bahse konu aracı Bünyan ilçesinde durdurdu. Araçta bulunan 4 kişi gözaltına alındı. Kom Şube Müdürlüğü ve Bünyan İlçe Emniyet Müdürlüğü ile birlikte ilçede yapılan çalışmalarda şahısların üzerinde ve kullandıkları araçtan çok sayıda sahte banknot ele geçirildi. Konuyla bağlantılı il merkezinde iki farklı adreste de yapılan aramada yine sahte banknotlar ele geçirildi. 185 adet 100 TL banknot ve 2 adet 200 TL'lik toplamda 18.900 liralık sahte para el konuldu. Gözaltına alınan 4 şüpheli hakkında işlem başlatıldı. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Şube Müdürlüğü ekipleri uyuşturucu madde ile mücadele kapsamında çalışmalara devam ediyor. Böylece yapılan çalışmalar sonucunda 17 kişinin yılbaşında piyasaya uyuşturucu madde süreceği bilgisine ulaşıldı. Ekipler okul çevrelerinde, parklarda, bahçelerde ve metruk binalarda arama yapıldı. Yapılan aramalarda 17 kişi suç unsuruyla birlikte yakalandı. Yakalanan şüpheliler işlemlerin ardından adliyeye sevk edilecek. Kayseri'de bir kişi 12 yaşlarında bir erkek çocuğunu taciz ettiği iddiasıyla bölge esnafı tarafından darp edildi. Yaralanan şüpheli esnaf tarafından polis ekiplerine teslim edildi. Olay Kocasinan ilçesine bağlı Sivas Bulvarı üzerinde bulunan Ordu Evi'nin arkasında meydana geldi. İddiaya göre 55 yaşlarındaki bir kişi 10-12 yaşlarında olan bir erkek çocuğuna tacizde bulundu. Olayı gören vatandaşlar adamı yakalayarak darp etti. İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen polis ekipleri şahsı yakalayarak gözaltına aldı. Yaralanan şüphelinin tedavisinin ardından sorgusuna başlanacağı ifade edildi.
Kayserispor basın sözcüsü Batuhan Samet Koç, Alanyaspor maçı hakemi Tugay Kaan Numanoğlu'nun verdiği kararlar neticesinde yenildiklerini ve üzgün olduklarını söyleyerek hakemle aynı fikirde değiliz dedi. Kayserispor basın sözcüsü Batuhan Samet Koç, Alanyaspor maçında alınan yenilgide önemli rol oynayan hakem Tugay Kaan Numanoğlu'nun yanlış kararlar verdiğini ifade etti.
Tabii moralimiz bozuk, üzüntü verici bir karşılaşmaydı. Hakem yönetimini hep birlikte izledik. Biz kulüp olarak ve yeni yönetim olarak hakem hatalarını ya da hakem kararlarını eleştirmeyeceğiz. Hakemlerle ilgili konuşmak istemiyoruz. Hakemlerden sadece bazı pozisyonlarda farklı düşündüğümüzü belirtmek istiyorum.
Batuhan Samet Koç, Karagümrük'le oynanacak maçı kazanıp ligde yeniden çıkışa geçeceklerine inandıklarını dile getirdi.
Önümüzdeki maçlara bakacağımızı ve bu maçı hızlı bir şekilde unutacağımızı belirtmek istiyorum. Önümüzdeki hafta Karagümrük maçıyla bunu telafi edeceğimizden hiç şüphem yok.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Kayserispor arasında yapılan protokol çerçevesinde farkındalık oluşturmak amacıyla Kayseri sporcu futbolcular öğrencilerle bir araya geldi. İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Kayserispor arasında yapılan protokol çerçevesinde farkındalık oluşturmak amacıyla Anthony Uzodinma ve Carlos Mane, Necdet Taş Anadolu Lisesi öğrencileriyle bir araya geldi. Düzenlenen öğrenci buluşmasına Kayseri Sporlu futbolcu Uzodinma ve Mane'nin yanı sıra İl Milli Eğitim Müdürü Ayhan Teltik, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı, Kayserispor Takım Menajeri Yunus Akbulut, okul müdürü ve öğrenciler katıldı. Carlos Mane öğrencilerle bir arada olmaktan mutluluk duyduğunu ifade ederek Kayserispor'u en üst seviyeye çıkarmak için ellerinden geleni yapacaklarını belirtti.
Burada olmaktan gerçekten çok mutluyuz. Karşılama, her şey muhteşemdi. Biz futbolcu olarak Kayseri'deyiz ve Kayserispor'u en üst seviyeye çıkarmak için elimizden geleni yapacağız. Bunu bilmenizi istiyorum.
And with your support, Kayseri is bigger.
Sizin desteklerinizle Kayserispor çok daha büyük olacak.
Anthony Uzodinma, Kayseri'nin özel bir şehir olduğunu vurgulayarak taraftarın desteğine her zaman ihtiyaçları olduğunu söyledi.
Tekrardan teşekkür ediyoruz bu karşılama için. Muhteşem bir karşılamaydı. Carlos'un da söylediği gibi muhteşem ve biz burada olmaktan çok mutluluk duyuyoruz.
Yeah, we need all your support for Kayseri. We know the situation of the club, and this city is a wonderful city. I've been here for 4 years, and I appreciate your love for 4 years I have been here. Thank you so much.
Kayseri çok büyük bir şehir, çok özel bir şehir ve sizin desteklerinizle biz daha iyi yerlere geleceğiz. 4 yıldır ben Kayseri'deyim ve bu ülkedeyim ve sizin sevginizle çok daha mutlu oluyorum ve Kayseri'yi çok seviyorum. Sizin desteğinize her zaman ihtiyacımız var, bunu unutmayın.
Kayserispor Teknik Direktörü Çağdaş Atan da telekonferans yöntemiyle bağlanarak öğrencilere sürpriz yaptı.
I love you Çağdaş. I love you.
Bir gün inşallah hep beraber bir söyleşide biz de buluşuruz. Habersiz oldu biraz, kusura bakmayın, hazırlıksız yakalandım. En kısa zamanda görüşmek üzere.
Program öğrencilerin futbolculara sorular sorup cevap almasının ardından sonlandı.
Bölgesel Amatör Lig 6. grupta mücadele eden Talas Gücü Belediyespor 13 hafta süren ilk yarıda en başarılı 10 takım arasında yer aldı. 2022-2023 futbol sezonu Bölgesel Amatör Lig 6. grupta mücadele veren Talas Gücü Belediyespor 13 hafta süren ilk yarıyı 31 puanla ikinci sırada tamamladı. 13 maçta 9 galibiyet ve 4 beraberlik alarak ligin ilk yarısını namağlup tamamlayan Talas Gücü Belediyespor, rakip filelere 23 gol atarken kalesinde ise 10 gol gördü. Sadece Sincan Belediyespor maçında rakip ağlara gol bırakamayan Sarı Lacivertli takımın en golcü ismi 7 golle Oğuz Saltabaş oldu. Bölgesel Amatör Lig'de 14 grupta mücadele veren 196 takım arasında 10 takım ilk yarıyı namağlup tamamladı. Kahramanmaraş, İstiklal Spor, Gebze Spor, Adana 1954, Mazıdağ Fosfat Spor, Anadolu Üniversitesi, Mardin 1969, Kumluca Belediyespor, Araban Belediyespor, Bornova Futbol Kulübü ve Talas Gücü Belediyespor ilk yarıda hiç yenilmedi. Bu takımlar arasında İstiklal Spor 12 galibiyet 1 beraberlik neticesinde 37 puan toplayarak dikkat çekti. Efendim, bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ETV ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.